Ne yapıyorsun Şafak? Gidiyoruz mu? Öyle.
Bugün gidiyoruz.
Kızılay Ağdere Müzesi varmış, kapalı.
O nasıl bir çiçek ya?
Her tarafta ondan var. Kızıl yapıyoruz değil mi?
Kahverengi şeyi. Cinsi farklı.
İkinci videomuzda başladık. Deniz kıyısı buralarda çekelim. Karşıda Çanakkale.
Ben ilk defa geldim.
Gelibolu Yarımadası'nın güney tarafına doğru gidiyoruz.
İstanbul'dan öbür hiç geçmemiştim değil mi Şafak?
Nasıl Arzu?
Hiç İstanbul'dan öbür tarafa geçmemiştim. İlk defa geldim.
Evet. Benim ikinci defa ya. Ben de önceden gitmemiştim. Evet arkadaşlar. Kilitbahir.
Kilitbahir. Burası Kilitbahir. O zaman bu yerleşim yerinin adı Kilitbahir.
Evet. Evet.
Evet, Kilitbahir. Evet. İlk defa görüyorum. Acaba buradan geçmiş bir şeyle.
Bilemem.
Turla geldiğimiz zaman biz.
Bilemem.
Nereden gittik bilemiyorum yani. Hatırlayamıyorum şimdi. O zaman ilk telefonumu yeni almıştım.
08.
Kilitbahir'den geçiyoruz. Kilitbahir.
İşte düşmanın ayak bastığı yerler var işte buradan böyle.
Her tarafı kurutmuşlar, buraya gelmişler. Türkiye'ye saldır. Hala saldırmaktalar. Hala yıkmaya uğraşıyorlar Türkiye'yi. İçteki düşmanlarla birlikte saldırıyorlar.
Evet arkadaşlar.
İçerideki düşmanlar daha kötü.
Burası Seyit Onbaşı'nın olduğu yer ama
Geldik mi ki Seyit Onbaşı'nın olduğu yere?
yok.
Yani şeye yakın. Hatırlıyorum.
Her şey bekliyor. Feribot sırası bekliyor.
He. Biz gezeceğiz değil mi? Yola çıktık.
Biz çarşı içine gidelim. Burası çok kalabalık.
He, tamam.
Geri gidersek çarptı.
Şu tıt de. Heh. Çünkü arabanın geldiğini duymuyorlar. Hyundai. Feribot sırası bir de. Feribot sırası işi var ya. Düğmeye bastığımız denize yüzse biliyor mu arabalar?
Ya burayı devlet istimlak etmesi lazım esasında.
Eski.
Bir babam pansiyon bir şey.
Hı hı.
Demek ki
Çok güzel yerler buralar.
Ben açtığımızda teknelere.
Yarın.
Denk geldi.
Hı? Benim kablonun biri niye kayboldu?
Bilemiyorum.
Şunu bulsam iyiydi.
Abi zaman kaybediyor.
Tamam buldum.
Sen şey yap, tamam mı?
Ya tamam da nereye kayboldu o? Ha burada burada.